Bazı kahramanlar pelerin takmazlar. Varlığıyla güç, yokluğuyla yaradır babalar.
Ne zaman güçlü olmam gerekse babamı hatırlarım. Babalar sustukları kadar derin, varlıkları kadar güçlüdür.
Babalık, hesapta değil, yürekte yapılan iştir. Yorulursun, tükenirsin ama bir kere bile şikayet etmezsin.
Baba demek, sırtındaki yükten değil, yüreğindeki sorumluluktan terlemek demektir.
Baba sessiz bir dağ gibidir. Konuşmaz, sitem etmez. Evladına neredesin diye sormaz belki ama her gün yüreğiyle takip eder.
Benim babam ne sevdiğini söyleyebilirdi ne de sevilmek istediğini. Susardı ve hep yutkunurdu.